Herkese merhaba arkadaşlar. Dünyanın en saçma olayını yaşadım. Bugün biliyorsunuz ki maçım var. Mesela ben bunu yarın da yayınlayabilirim. Kapıyı kapatalım da. Bu kapı nasıl kapandı? Kendi kendine kapı kapandı. <laughs> Kapanmış zaten. Neyse, şurayı biz yaptık. Ben hemen bunu gördüğümde şurada benim Türkiye şeyim vardı. Türkiye şeyim. Onu seçtim. Bayağı bir şey ekledim. Kıyafetimde sadece şu küçük bayram vardı. O kadar da şimdi. Aa, bak birileri daha var. Biliyorum ben bunların nerede olduğunu. Küçük bir eve gitti Mr. Big. <laughs> Evine gitti. Şimdi binsinler diye şey yapacağım. Haydi binin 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 binin. Kırmızıya boyayayım şunu. Kırmızı. Gel bin. Neyse gelmiyor onlar. Ama başka yerde olabilirler. Ya doğum günüm de çok yaklaştı ya. Doğum günümde belki video atabilirim. 12 Temmuz'da doğum günü videosu gelecek. Ama yüz gösteremiyorum. <gasps> Ne yapmışlar, şuna bak. Çok güzel. Dur ben de yapayım ondan. Ne yaptınız be siz? Şimdi çok güzel oldu burası. Bir türlü video başlatamadım. Arkadan ses geliyor olabilir. Televizyon açık. Pardon. <laughs> Uyku modunu aldı, kapattım. Ne yapıyorsunuz? Tek bayrağı yapmışlar. Props up, props up. Ben video çekiyorum ses.
Ne?
Video çekiyorum.
Niye?
Ne oluyor be? Neredeydi onlar? Şu. Şuradan ayı seç. Sonra buradan yıldızı seçiyorum. Sonra şuraya şöyle şeyler ekliyorum. Aa, gitti. Neyse sileyim. Sileyim. Gerek yok, boş. Havai fişekler patlatacağım da bunlar nerede? Bir yere kaçmışlar. Tinki tinki tinki. Aa, evde de biriler var. Evdeler. Yok ya, biz daha çoktuk. Bizim ekip gitmiş. Ekip gitti. Neyse havai fişek patlatalım şurada.
Aa! Maç başlıyor. Birinci yarı bitti. Birinci yarı bitmiş. Şimdi bunlardan patlatıyorum. Pat pat. Patlatacağım. Canım istiyor. Babam. Çok güzel.
İlk kez gol sevinci yaşadı. Hem de Avrupa Şampiyonası çeyrek finalinde attı.
Ne oluyor be?
Samet Akaydın.
Kuş bak. Çok sesli cikliyorsun. Cikleme bak sakın. Sakın cikleme.
Weghorst hazırlık yapıyor.
Mesela buradaki kapı kapalı. Ben en uzak odadayım. Hala ses cik cik geliyor.
Weghorst oyuna girecek.
Beni uykudan uyandırıyor bu.
Hollanda milli takımında
Tüm şeyleri söyledim ya. Buraya. Dur şöyle bir tam da şuraya şunu alayım şöyle. Şuraya yazacağım ki.
Topun başında
Şöyle bunu kırmızıya boya.
Ada'yla birlikte
Olmuyor mu? Neyse o zaman.
Weghorst sahada olacak. Hollanda'da ikinci yarıda
Türkiye. Türkiye.
Weghorst sahada. Hollanda'da.
Aa, otobüsü mü biliyorsun? Otobüsü süren yok. Biz niye biliyoruz? Burada niye farklı renkler var? Neyse önemli o değil şu anda. Hadi Türkiye. Kırmızı mumlar atacağım içeri.
1-0 öndeyiz.
Ya bir türlü şu videoyu başlatamadım.
Barış topun başında.
Ne güzel ilk başta ya çekecektim. Şuraya mumlar koyayım kırmızı. Bu da beyaz olsun şöyle. Beyazı ayarla beyaz. Kırmızı.
Abdülkerim. Barış Alper'e
Beyaz. Beyazı pek ayarlayamıyorum. Bence güzel oldu. Evet ya. Ya canlı yayın çekmeyi düşünüyordum. Çekemedim. Ark ne yapıyorsun? Ark ne yapıyorsun? Ark neredesin Ark? Kafasındaki ateşli olan Ark. Oyunda olduk. Ben böyle çok kişiyle oyunda oldum. Burası.
Abdülkerim Weghorst mücadelesi.
Ya neyse ya.
Taç bizim.
Şimdi bitirsem mi? Ne yapayım? Aa, başladı. Yaşasın. Başladı.
Ne? Tamam abi.
Birinci yarı bitti. Ne yapıyorsun? Gitar mı çalıyorsun? Dıngırın gırın gıngırın gırın gıngırın. Bu arada 6 dakika olmuş ya video çekeli.
Neyse. 7 günlük canlı yayın çekeceğim. Şöyle. Ben küçükken çok deliydim. Aa, ben bunun sesini bilmiyorum. Günlerim gelsin buradaki. Aa, dur. Yo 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 yo. Bunların tamam. Ben şarkı çıkartacağım yeni bir tane. Patlat. Pat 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 pat.
Ve korner kararı geldi.
İsmini daha bulamadım ama <laughs> patlat gibi bir şey olacak yani. Patlat konusu. Konusunu buldum ben, konusunu patlat olacak.
Topu çevirdiği yerde Arda.
Ama nasıl olacak?
Hadi içiyor.
Of! Ayağım yara olmuş.
Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Ake'den sıyrıldı. Ferdi topu taşıdı. Şimdi Ferdi'ye baskı var ama çok iyi döndü Ferdi.
Ana. Evet, ben bitireceğim videomu.
Ferdi pasını
Dur hele videoya çıkarsınız belki. Dur. Sen. Sen.
yakalamıştık. Ake.
Sen.
Ray, Dumfries.
Video. Ma. Çık. Video.
Ake. Short. Dumfries'ten Simons düşüncesi.
Neyse. Bitireceğim şurada. Bunlar da çok söz koyuyorum. Şurada hemen emotumu yapayım. Hangi emotu yapsam?
Dumfries.
Şu neydi? Hatırlamıyorum ki emotlarımı. Ben normalde kendi karakterimi kullanıyorum ama bunu görünce hemen bunu yaptım. Silan emot. Bu emotu çok seviyorum ben.
Reijnders.
Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanallarımıza da olmayı unutmayın. Abimin kanalı AXOLOT ADA, benim kanalım Nita. Adı Nita yazınca çıkıyor. Adaya da abone olmayı unutmayın. O da abimle benim kanalım. Bir tane ikimizin kanalı var ilk videomuz diye. Bir tane de abimin tek çektiği Brawl Stars videomuz var. O zaman hepsi çok seviyorum. Bye bye.